TradingFinder sitesinde farklı platformlar için sunulan SuperTrend AI indikatörü. Yatırımcılar bu bölümden indikatör dosyasını MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için indirebilirler ve ayrıca indikatörün nasıl çalıştığını ve işlevini öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigatör bölümünden indikatör dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek indikatörü çalıştırıyoruz. İndikatör grafikte çalışmaya başladığında piyasadaki yükseliş ve düşüş trendlerini tanımlayıp göstermeye başlar. SuperTrend AI indikatörü, K-means kümeleme algoritmasını kullanarak SuperTrend'in en iyi parametrelerini dinamik olarak seçer. Böylece piyasa trendlerini daha yüksek bir doğrulukla tespit eder ve daha güvenilir sinyaller sunar. Bu araç ATR periyodu, limit faktörleri, adım faktörleri ve küme türü gibi ayarları yapmanıza olanak tanır. Ayrıca grafiğin sağ üst köşesinde traderların kullanabileceği etkileşimli bir gösterge paneli sunar. Burada küme türleri, merkezlerin dağılımı ve her kümenin faktörleri gibi bilgileri görebilir, böylece piyasa durumuna dair daha hassas analizler yapabilirsiniz. Fiyat, düşüş trendi çizgisi ya da kırmızı çizgiyi yukarı doğru kestiğinde ve mum kapanışı gerçekleştiğinde bize alış sinyalleri ve işleme giriş sinyalleri üretilir. Bu durumda buy alış, işlemi açmak için bu fırsattan yararlanabiliriz ve strateji sistemimize göre stop loss ve take profit seviyelerimizi risk getiri oranına göre 1'e 1, 1'e 2 veya trend değişene kadar pozisyonda kalacak şekilde ayarlayabiliriz. Burada görüyoruz ki mum kırmızı çizgiyi yukarı doğru kesmiş ve ardından kapanış gerçekleşmiş. Bu noktada bize sinyal üretiliyor ve burada bir buy pozisyonu açabiliriz. Stop loss'umuzu bölgenin arkasına yerleştirip trendimiz yükseliş yönünde olduğu sürece piyasada kalabiliriz. Sonraki bölümde ise burada yükseliş trendimizin aşağıya doğru kesildiğini ve mumun onun altında kapandığını görüyoruz. Bu noktada bir sell, satış pozisyonu açabiliriz. Stop loss'umuzu yine bölgenin arkasına yerleştirip düşüş trendi devam ettiği sürece pozisyonda kalabiliriz. Her trendin başlangıcında o bölümdeki trendin olası gücünü gösteren bir sayı görüntülenir. Bu sayede bu trendlerden işlem açmak için faydalanabiliriz. Ticaret stratejimizi kullanmak için grafiğin sağ üst köşesinde bir tablo yer almakta. Bu tabloda ilk seviyede gördüğümüz kümeler gibi çeşitli bilgiler gösteriliyor. Bu, kümelerin türünü belirtiyor ve burada 3 durum bulunuyor. Best, en iyi, average, ortalama ve worst, en kötü. Bir sonraki seviyede her kümedeki faktör sayısını gösteren size boyut değerleri yer alıyor. Sonraki sütunda ise Centroid Dispersion, merkez dağılımı değerleri bulunuyor. Bu, performansların küme merkezinden ne kadar uzak olduğunu gösteriyor. Dağılım ne kadar az olursa küme o kadar sıkı ve güvenilir olur. Son olarak en sağdaki sütunda ise factors, faktörler yer alıyor. Burada best en iyi kümede bulunan faktörler gösteriliyor. Ayarlar bölümünde input kısmında bizim için bazı seçenekler mevcut. İlk inputta ATR göstergesinin hesaplama periyot sayısını belirleyebiliyoruz. Bu bölümde ATR'nin zaman aralığı değiştirilebilir. Böylece göstergenin uzun vadeli veya kısa vadeli dalgalanmalara göre daha hassas olmasını sağlayabiliriz. Bir sonraki parametrede ATR hesaplamalarında dikkate alınan katsayıyı belirleyebiliyoruz. Bu, süper trend bantlarının hesaplanması için minimum faktör değeridir. Sonraki parametrede ise ATR hesaplamalarında dikkate alınan en yüksek katsayıyı belirleyebiliyoruz. Bu da süper trend bantlarının hesaplanması için maksimum faktör değeridir. Bir sonraki inputta ise kümeleme sürecinde faktör değerleri arasındaki değişim adımını belirleyebiliyoruz. Bu, minimum faktör aralığı ile maksimum faktör aralığı arasındaki mesafeyi yarım adımlara bölerek ayarlıyor. Burada yarım adım değeri bulunuyor ve bu değeri değiştirebiliyoruz. 1 olan değerden başlayıp maksimum olan 5'e kadar çıkabiliyor ve bu bölümde yarım adım aralıklarla değişiyor ve kendi hesaplamasını yapıyor. Bu da burada bizim için gösteriliyor. Bir sonraki parametrede ise indikatörün performans hafızasını ayarlayabiliyoruz. Bu, alfa katsayısı formülünde yer alıyor ve bu değeri ne kadar yüksek ayarlarsak uzun vadeli performans ve daha geniş bir aralığı hesaplamalarda dikkate alıyor. Bu değeri ne kadar düşük tutarsak son değişikliklere daha hassas oluyor. Algoritmanın performansını karşılaştırmak için saklanan veri sayısını bu bölümden ayarlayabiliyoruz. Sonraki parametrede ise kümeleme ve gruplama için seçenekler belirleyebiliyoruz. Bunlar 3 durumda olabilir. En iyi best, ortalama, average ve en kötü, worst. Hesaplama kümelerinin ortalamasından seçilecek veri türünü bu bölümde seçebiliyoruz. Bir sonraki inputta ise K-means algoritmasının çalıştırılması için maksimum tekrar sayısını belirleyebiliyoruz. Daha yüksek tekrar sayısı işlem süresini artırır ama doğruluk da artar ve algoritma optimuma ulaşana kadar devam eder. Sonraki inputta ise veri analizi ve hesaplama için kullanılacak mum candle sayısını belirleyebiliyoruz. Varsayılan olarak bu değer 10.000 mum olarak ayarlanmıştır. Bir sonraki parametrede ise düşüş trendi ve yükseliş trendi etiketlerinin rengini istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz.
Bir sonraki parametrede sinyallerin gösterilip gösterilmeyeceğini etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabiliriz. Sonraki kutucukta ise tablonun gösterilip gösterilmeyeceğini burada etkinleştirebilir veya devre dışı bırakabiliriz. Bir sonraki parametrede ise tablonun gösterileceği konumu bu bölümde yer alan seçenekler arasından seçebiliriz.
Son olarak bu son kutucukta tablodaki değerlerin rengini istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Burada ben siyah rengi seçiyorum ve değerlerini burada belirleyebiliyoruz.
Renk bölümünde ise trailing stop durumunu istediğimiz renkte seçebiliriz. Yükselen trailing stop, düşen trailing stop, trailing stop çizgilerinin kalınlığı ve bir sonraki bölümde de burada bulunan ince EMA çizgilerinin rengini istediğimiz gibi seçebilir ve bu çizgilerin kalınlığını belirleyebiliriz. Görüş ve önerilerinizi yorumlar bölümünde bizimle paylaşırsanız çok mutlu oluruz.